Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Hep söylediniz, hep istediniz ve sonunda olanlar oldu arkadaşlar. Bu arada videoyu izlemeden arkadaşlar kanalımıza abone olup like, yorum, beğeni atmayı unutmazsanız bizleri mutlu edersiniz. Videoyu da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ne yaptık arkadaşlar? Biliyorsunuz kısa bir süre içerisinde Türkiye genelinde neredeyse her yerde bir hastalık başladı. Veba mı, salmonella mı ne olduğu belirsiz, geldiği anda kuşları kırıp geçiyor. Böyle bir hastalık yaşadık. Tiplerden bir 5-6 tane, kelebeklerden fazla zayiat vermedim. 2 tane mi ne öldü? 3 tane mi galiba? 3 tane ama eser arkadaşlar. Yani sallabaş dediğimiz hastalığı çok bıraktı. Ben de ne yaptım? Bazen giriyorum mesela internette izliyorum arkadaşlar. Adamlar atıp atıp tutuyor böyle abuk subuk saçma sapan kurgu kurgu videolar yapıyorlar. Ben de dedim ki benim adım Mehmet oğlum. Ben yaparsam alasını kralını yaparım. Şimdi ne yapacağım? Bir kutu valiz dolusu kuş aldım arkadaşlar. Önce bir tiplerimi açayım. Bunların hiçbiri bantlı değil arkadaşlar. Hepsini salacağım. Bu eşek sıpası fırladı. Sıkıntı yok. Zaten hepsini açacağım. Şöyle bir kümesden kuşlar çıksın. Gelin bakalım. Gel, gel. Gel. Şöyle yemi alayım. Arkadaşlar önce bir tiplerimiz bir çıksın. Gel, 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 gel. Şimdi tahminleri alayım arkadaşlar. Burada tahmini kaç tane kuş vardır? Hepsi baskı arkadaşlar. Aslında şöyle söyleyeyim. Ben de tam hatırlamıyorum ne kadar kaç tane aldığımı. Kuşların hiçbiri bantlı değil. Hepsinin kanadı açık. Şimdi benim kuşlara ufaktan bir yem atacağım arkadaşlar. Heyecan mı istiyorsunuz arkadaşlar? Keyif mi istiyorsunuz? Zevk mi istiyorsunuz? Bunun kralını yapacağım bugün. Bugün gözüm dönmüş bir vaziyette aldığımız bu kutudaki bütün kuşları bantlamadan salıp sopayı vuracağım. Ama giden gider ama kalan kalır. Orası hiç mi hiç problem değil. Önce şöyle bir kümesimizi bir gözden geçirelim. Bunları açmadan önce. Ondan sonra nasipse vira bismillah deyip heyecan yapalım arkadaşlar. Bakın bir tane mavi postamız için erkek getirdim arkadaşlar. Çok çok iyi bir bakıcı bizim arkadaştan getirdim.
Şöyle bir tane en az bir 6-7 belki 10 yaşında da hemen hemen vardır. Yani şu mavimize vuracağız arkadaşlar. Çok güzel birebir kuş. En azından olursa güzel kuş olsun dedim arkadaşlar. Hem yavru baktırırız hem yavrusunu alırız hem de uçururuz. Bu yüzden böyle bir sistem yaptım. Arkadaşlar şu kırmızılardan biliyorsunuz bir sürü kırmızı vardı getirdiğimiz. Bak şu iki tanesi tek kaldı. Gerisi hepsi şinanay yavrum şinanay oldu. O yüzden ne bileyim moralim bozuldu. Gerçekten çok iyi kadro kurmuştum ama bu araya kuş sokmakla hiçbir alakası olmadığını gördüm ben. Kesinlikle ve kesinlikle kuş sokmakla bir alakası yok. Bunu bilin. Hava kaynaklı bir şey. Sıcak, soğuk, mevsim değişik, göçebe kuşların gelişi derken gidişi, bu kesinlikle ve kesinlikle yani kuş uçurmayan adama bile geliyorsa eğer, benim daha gerçekten benim bütün kümezim yani hastalıktan gitse bile ben buna artık bir şey diyemiyorum. Eskiden çok üzülüyordum. Çok şey yapıyordum. Ama yapacak bir şey yok. Çözümü buldum. Giden gider, kalan kalır. Biz önümüze bakacağız. Sonuçta bu insan ölüyor yani kuş ölmüş çok da mühim değil diyerekten şimdi size ufak ufak şöyle bir kuşları üstten bir göstereyim istiyorsanız. Delirdiler çünkü içeride. Şöyle aman kapa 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 kapa. Tuzla. Dur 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 dur. Sakin sakin. Arkadaşlar alın size kuş. Alın size zevkin kralı. Aha çıktılar. Sal sal sal. Sal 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 sal. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hepsi çıktı arkadaşlar. Şu an hepsi sette. Bir saniye. Şu kutuyu bir yavaşça kaldırayım önce ortalıktan. Sakin ol. Sakin sakin sakin. Sakin. Alın size zevkin kralı. Heyecan mı, macera mı arıyorsunuz? Tabii ki. Bu da bizim işimiz. Kolpadan, dümenden video yok bizde arkadaşlar. Her şey açığa açık. Ne varsa ona şekil şemal yapacağız. Ulan kaç taneydi? İnanın sayısını unuttum baskaların. Aa, bir tanesi kalkmış bak. İki tanesi burada arkadaşlar. Gel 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 gel. Kuşların arasında iki tanesi. Ama biz ne yapalım? Durmayalım. Hadi bismillah. Hazır mıyız? Kalk kalk. Kalk. Eşek sıpası. Bu yavru. Hey. Alın size.
Alın size kuş. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Aa bak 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 alta iniyor Kamil, gel, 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 gel. Aç kuşlar. Doyurmadım. Kesinlikle. Onu hesap ettim. Gel, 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 gel. Neredeyse hepsi indi. Bu da geldi. Bir tane şurada arkadaşlar, tiplerin arasında. Bir tane kaldı. Gel, gel, gel. Onu da bir yere bastıralım. Baskı abi ya. Getireceğiz, bantlayacağız, bilmem ne yapacağız. Hiç uğraşa gerek yok arkadaş. Sal. Giden gitsin, kalan kalsın. Biz kalana bakalım. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi kara için içlerinde dişi de var. Nerede o dişi? O dişi gittim lan. Heh. Şu kara içlerinde en güzel kara da şu arkadaşlar. Büyük ihtimalle dişiye benziyor. Bak şöyle sabunimiz var. Siyah 1, 2, 3, 4 tane siyah var. Bir tane böyle galagoz koymuşlar arkadaşlar. Ne lan bu? Çözemedim. O da kuşların arasında geldi. Böyle tip midir, mip midir, kırık bir şey. Onu da koydum. Şimdi kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Kaç tane hep beraber bir sayalım bakayım. Allah'tan tepedeki bak işlerinden ayrılmıyor ha bak. Bir tane orada var arkadaşlar. Bir. İçeri giren var mı? Bir. Bir tane içeri girdi. 2, 3, 4. Burada var. 4. 4 tane bekle. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 11, 12, 13 aşağı indi. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bununla beraber 21 tane yeni kuş almışız. 21 taneymiş lan. Aşağıda başka var mı? Bir saniye. İzninizle. Şşş, sakin. Abi bu ne ya? Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Baksana baskaların hepsi alçakta. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Nereye gidiyorsun? Gel, gel, gel. Ulan yemliği alamayız ki. Bak yavru da kalktı. Kuşların hepsi aç çünkü arkadaşlar. Geceden doyurmadım. Bunları akşam aldık. Gel, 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 gel. Açlar. Bir tanesi de burada. Miskimiz de var. Gel, gel, gel. Kara inmiyor bak. Karayla sabunu inmiyor. Bak çam kanat da inmiyor. Biraz üstte yem yesin. Heh.
Arkadaşlar adamlar dağın başında video çekiyorlar, kuş salıyorlar. Ulan dağın başında nereye gideceğini zannediyorsun ki o kuşun? İstiyorsa 10 saat uçsun. Çünkü her yer dağ, toprak, otoban. Adam öyle video çekiyor. Aa bak iki tane de orada var. Bak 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 bak. Onlar ne? Bak iki tane kaçak arkadaşlar. Vallahi bir tane baskan. Hadi bakalım. Acemiye kaçak. Ulan yeni kuşlarla kaçak kovala. Hadi bakalım. Zevk mi? Al sana zevk abi. Gel gel gel. Bunlar yatık demek ki uçmamışlar. Baksana. Nereye ineceklerini bilmiyorlar ki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Baksana. Ha. Ha. Maviye bak. Bana mısın demiyor, kendini kaşıyor da. Bak diğeri orada ya, inmiyor. Onlar inmiyor, o sıkıntı bak. Bunlar kopup giderse aralarında bir tane kaymış olur. Yani filocular falan da açık bu saatte. Evet, tipleri baktık zapt edemiyoruz. Baktık hastalık geldi arkadaşlar. Ne yaptık? Bu saatten sonra arkadaşlar hiçbir Allah'ın kuluna ben kuş vermiyorum. Bu saatten sonra alışveriş bitmiştir. Bu saatten sonra dediğim gibi kimse beni kuş için aramasın, vermem. Benden yakaladığınız da sizin olsun. Bu saatten sonra hiç umurumda değil. Zaten gidenleri saklıyorlar. Markalarını kesip şey yapıyorlar. Ne gerek var ki? Boşu boşuna meziyete gerek yok. Bunları aldım. Daha devamı gelecek arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bunların aralarına bir kadro daha koymayı planlıyoruz. Nasipse. Böyle bir düşüncemiz var. Gel, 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 gel. Hop, hop. Tamam, bu da indi. Gel, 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 gel. Açlar. Hayvanları aç bıraktım. Arkadaşlar yorum ve beğeni ve görüşlerinizi bekliyorum. Sizce iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Bir de yorumlarınızı alalım. <clears throat> İlk defa da mezata gitmiş oldum yıllar sonra. Bu sayede bir mezat keyfi de yaptım. Sağ olsun takipçilerimden birkaç tane vardı orada. Bize takviye yapan bir kardeşimiz de oldu. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Bizim abi vardı. O da geldi. O da bir güzel bir takviye yaptı. Yani iki parti kuş aldık galiba. İki parti mi? Evet. İki parti aldık bunların. İki ayrı kümezin kuşları. Büyük ihtimal ya yakalamadır ya uçurdukları kuşlar.
İki parti aldık. Hatta bir tane de aldık arkadaşlar. Çok mu güzel, çok güzel bir tane sarı baska vardı. 200 liraya aldık orada. 300 liraya bir arkadaş istedi. Çok istedi diye. Erkeğim var dedi aynısı. Biz de makara olsun, maksat da değişiklik olsun. Ulan 200 liraya aldık. 300 lira verirsen satarız dedik. Adam hiç ikilemedi. Lazım ya. Aynısı var dedi, hiç sıkıntı yok. Biz de verdik. Öyle de bir güzel komik bir anımız oldu arkadaşlar. Böyle de bir değişik tablo yarattık şu an. Bakalım aralarına biraz daha renk koyup amacımız biraz daha kırmızı sarı bulmak. Şöyle 2-3'er 4'er tane neyse bak şunun gibi açık kuşlar koymamız lazım. Sabuni 1, 2 tane de sabunimiz var. Çoğu eşliymiş galiba. O yüzden kendi haline bıraktım. Bak orada sütlü mütlü var. Bu kalemon dediğim kuşlar. Bunlar yazın ayrı kışın ayrı renk değiştiriyorlar. Çam kanatlar var bak. Ama bak hepsi keyifsiz ha. Şimdi ben buraya probiyotik, elektrolit bilmem ne bir karışım marışım hazırlayacağım. Artık giden gidecek, kalan kalacak. Bizim kuşlar hastalık geçirip bitirdiği için bizimkinlere bir şey dokunmaz. O yüzden pek üstelemiyorum. Gelene karantina yok. Yerleştir geç. Bu saatten sonra böyle abi ya. Ne kadar önemsesem o kadar hastalık yemeye başladık. O yüzden umursamıyorum artık. Getirdiğimi salacağım. Bak bu da çok güzel. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun lan? Gel. Aha aha gidiyor. Gel gel gel. İndi. Tamam indi. Nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.